Merhaba arkadaşlar, CoinStamp YouTube kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Huobi, Prime List ve candydrop etkinliklerine katılıyoruz. Bunların videolarını sizlere ulaştırmaya çalışıyorum en kısa sürede. Ee, Twitter'dan da paylaşmıştım. Ben G Q etkinliğini kazanmıştım. Aşağıda yorumlara arkadaşlar kazandık kazanmadık yazmışlardı. Bu arkadaşımız mesela bakın iki, dört, beş tane arda arda candydrop etkinliği kazanmış ve yani gerçekten hani tanesinden on beş yirmi dolar kazansa iki, dört, beş tane yüz dolar gibi bir kazanç elde etmiş. Ve bunun için yapması gerekenler gerçekten basit şeylerdi. Şimdi tekrardan, e, yeni videoyu izleyenler için hatırlatma yapayım. Çünkü candydrop'ları yarın saat gördüğünüz gibi sekiz Nisan on dört on birde çekiliş zamanı. Üçüne de katılabiliyorsunuz. O yüzden bu videoyu şimdi paylaşmak istedim bir an önce. Tek yapmamız gereken Huobi'ye üye olmak, kimlik doğrulaması yapmak, K Y C'mizi yapmak yani bildiğiniz gibi. Ve şurada yazdığı üç günlük ortalama günlük spot işlem hacmi yazıyor yeşil yazıyla gördüğünüz gibi. Bunun yüz doların üstünde olması gerekiyor. Eğer bu yüzün üstünde olursa zaten burada da yazıyor. Hepsine katılabiliyorsunuz. Yani aslında yüz dolar, üç, toplam üç yüz dolarlık bir hacim yaptığınız zaman üç çekilişe de katılabiliyorsunuz. Mesela S P R T çekilişinden otuz altı bin sekiz yüz yirmi üç kişiden altı bin seçilecek. Şu an için otuz altı bin kişi katılmış. altı bine yani altıda bir şansımız var. Aşağıda otuz altı binden dokuz seçilecek. Burada şansımız biraz daha yüksek. Aynı şekilde e, burada da şansımız otuz altıda altı bin. Gördüğünüz gibi ben G Q'dan sonra Raka'yı da kazanmışım. Yani ben de iki tane arda arda kazandım. Daha önce bildiğiniz gibi şuradan daha fazla gösterdiğim. Şurada bir sürü boş geçmiştim. Bir tek şurada Credo'yu kazanmıştım. Sonra iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on tane boş geçmişim ve daha sonra iki tane arda arda kazanmışım. İşte Twitter'daki arkadaşımız da arda arda altı yedi tane kazanmış gördüğünüz gibi. O yüzden şansımızı denemekte fayda var. Yani mesela ben Raka'dan kaç kazandığımı göstereyim size şuradan. Alım satım diyeyim. Elimdeki Raka dokuz bin doksan tane, toplam on sekiz dolar ediyor. Yani harcadığım fee maksimum bir dolar ama on, on sekiz dolar kazandım ben. Üstüne iki tane candydrop kazandım ve yani kırk kırk beş dolar gibi bir kazanç elde ettim. Sizler de şansınızı deneyin. Ben bu tür Huobi'nin etkinlikleri için Huobi, Huobi'ye bir bakiye attım. O bakiyeden hani her zaman trade'imi oradan yapmaya çalışıyorum. Güncel bir konu olunca da Twitter'dan paylaşıyorum sizlerle. Gördüğünüz gibi şuradan Raka'yı da paylaşmıştım sabahleyin. Kazanan arkadaşları tebrik ederim. Mesela bazı arkadaşımız on dokuz tane de sıfır çekmiş. Bu tarz şeyler de olabiliyor ama tamamen şans yani bildiğiniz gibi. Herkesin eşit hakkı var. Daha demin de gösterdim. Kazanma şansımız altıda bir, yedide bir. Yarın aynı zamanda da Prime List var on dört saat sonra. O yüzden bir an önce Prime List'te de videosunu da eklerim olmalı açıklama kısmını izleyebilirsiniz. Yarın buradan da şansımızı deneyeceğiz. Candydrop'tan da. Umarım güzel kazançlar elde ederiz. Bizleri YouTube'dan, Twitter ve Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Zil sesini de açmayı unutmayın YouTube'dan. Çünkü videoları bir an önce izleyip yapmanız gerekiyor. Süreleri oluyor. Diğer türlü kaçırdıktan sonra bir kıymeti olmuyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.